Arkadaşlar şimdi Honda'ya geldik. Honda'da e, eski kasalardan yok. Eski kasa dediğim ya şu anda güncel satılan kasalardan şu anda yok. Yani sipariş de alamıyorlar. E, ama yeni kasa Kasım'da geleceğini söylüyorlar. Şu anda City var Honda'da. Var dediğimde şöyle, yani bu sadece test aracı var. Bunda sipariş verseniz bir aya falan geliyor. Şu anda hazırda araba yok. Arkadaşlar şimdi Renault'a geldik. Bir bakalım buradan ne cevap alacağız. Arkadaşlar içeri girdik. Yani etik olarak e, görmüyorum içeriği çekme ama dıştan çekebilirim. İçeride araba yok. Yani mesela dedim iki yüz yetmiş bine kadar bir otomatik araç istiyorum dedim. E, Clio dedim mesela. Mesela şey yok dediler. E, sipariş alıyor musunuz dedim. Yok, sipariş de alamıyoruz. Yani bir sıkıntı var galiba. Hani araç üretiminde galiba bir sıkıntı var. Ne var dedim, hani otomatik. Sandero var dediler. Bir de Zeo, elektrikli Zeo var dediler. Onun dışında hani iki yüz yetmiş bine kadar size verebileceğimiz ve sipariş alabileceğimiz bir araç yok dediler. Yani Renault'dan da bu sonuç cevabı aldık. Yani hiç ummazdım ama e, yok. Başka firmaya geçelim. Hani Renault'a şey de sordum. Hani Megane'ı da sordum. Hani Megane da almak istiyorum. Hani o da o da onda da sipariş alamıyorlar. Arkadaşlar şimdi Skoda'ya geldik. Arkadaşlar Skoda'ya geldik. Ee, Skoda'da en ucuz olarak hani uygun Skoda Octavia var. O da üç yüz seksen bin liradan başlıyor. Hani düşük alt modeller yok. Sipariş de alamıyorlar alt modellerde otomatik olarak. Mesela Scala falan o tarz araçlarda. Ee, hani aldığımız cevap fabrikadaki çip sorun nedeniyle sipariş alamıyoruz. Onlar da haklı kendilerince. Ee, dediğim gibi en e, düşük olarak alabilecek üç yüz seksen bin lira bir e, Octavia alabiliyorsunuz. Hani iki yüz seksene o tarz bir arabalar bulamıyorsunuz. Ha, buradan da sipariş de almıyorlar. Bilginiz olsun. Şimdi Hyundai'ye geliyoruz. Hani ne yalan söyleyeyim, içimde küçük bir umut var açık konuşmam gerekirse. Hadi gelin bir de Hyundai'ye girelim. İçeriği çekmiyorum. Etik değil kesinlikle. O yüzden çekmiyorum. Yani oradaki danışman arkadaşı zan altında bırakmak olur. Ee, gelin bir Hyundai'ye bakalım. Evet arkadaşlar, geri geri kaçıyorum şu anda. Ee, şöyle kenara çekeyim. Aldığım cevabı size söyleyeyim. Şu anda ellerinde e, sadece Tucson var. O da üç yüz doksan bin liradan başlıyor. Ee, diğer ben dedim hani sipariş vermek istiyorum. Hani nasıl verebilirim? Şu an sipariş almıyoruz dedi. Fakat Ekim'in dördünde stoklar açıklanıyor dedi. İsterseniz isminizi yazdırın. Ee, biz sizi arayalım dediler. Dedim o zaman gelirim dedim. Ee, buradan da Hyundai'den de bu cevabı aldık. Arkadaşlar Citroen'e giriyoruz. Ee, Şöyle sıfır araçları görüyoruz ama bizim aradığımız otomatik. E, gelip bir soralım otomatik araç var mı veya hangi araçlar var. Bir cevapları alalım. Arkadaşlar Citroen'den aldığımız yanıt şu. Hani üç yüz bin lira paramız var dedik. Otomatik diye girdik. Her yere girdiğimiz gibi buradan da e, çok ilgilendiler. Çok teşekkür ediyorum. Şu anda Trabzon Yomra'da Citroen servise gerçekten çok ilgililer. E, onlar da yeni C üç var şu anda. E, otomatik e, turbolu yüz on beygirlik orta paket e, bir C üçleri oluyor. Ay sonuna kadar teslim edebiliriz. iki yüz on sekiz on dokuz civar bir fiyat ver, tam hatırlamıyorum. E, diğer araçlar için de hani mesela C dört için de e, stok güncelleniyor söylediler. Yani iki bin başında diğer yerlerden aldığımız cevaplar gibi benzer cevap oldu. Arkadaşlar Volkswagen'e geldik. Bakalım e, burada neler var. Ya merak ediyorum. Normal zamanda bile Volkswagen'de hani e, araç almanız çok kolay değil. Sıraya girme olsun, bekleme olsun. Bakalım var mı, ne diyecekler. Çok merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar Volkswagen'e girdik. Volkswagen'den e, şey sordum, açık konuşayım. Bir Polo sordum, otomatik Polo. E, otomatik Polo şöyle söyledi. Yeni kasa çıktığından dolayı bir ilk yedi tane geldi. Onlar satıldı. Fakat e, sonraki gelecekler Ekim ayında belli olacak. Hani kotalar diğer yerlere gittiğimizde de öyle söylediler. Yani kotalar Ekim ayında belli olacağını söylediler. E, isterseniz dediler hani belli bir kaporaya da bırakabilirsiniz. E, sizi listeye alabiliriz. Hani araçlar geldikçe sizi ararız. Hani öncelik sizin olur. Hani istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Ona göre aracınızı alırsınız söylediler. E, Golf'te de şu anda Life paketi var. E, o da üç yüz elli dört üç yüz elli yedi bin lira arasında bir fiyatı var. Onu hemen e, verebiliriz. Yani hazırda Golf var söylediler. E, ama Polo yok. E, dediğim gibi hani Ekim ayını bekliyorlar. E, çip krizinden dolayı tabii ki e, araçlarda bir sıkıntı var. Onu kendileri de söyledi. E, Volkswagen'den aldığımız yanıt da böyle. Arkadaşlar fiyata geldik. Fiyat olmazsa olmaz. Soralım bakalım hangi araçlar var. Fiyat ne diyor bize? Şimdi arkadaşlar fiyattan çıktık. Fiyattan aldığımız cevap e, otomatik olarak iki bin yirmi birde e, üretilmediği, yani bir otomatik aracın fiyatta üretilmediği, e, manuellerin de sipariş üzerine geldiği, hani bir ayı bulabileceğini söylediler. Hadi gelin başka bir otomobil firmasına geçelim. Trabzon Opel Vardallar'dan çıktık. Sağ olsunlar çok çok ilgilendiler. Teşekkür ediyorum. E, şimdi burada da Corsa'nın e, Otomatik modeli var. E, iki yüz otuz bin lira civarında. E, bir tane kaldı. E, ama Astra diğer modellerden hani yok ve ne zaman gelebileceği söylenemiyor. Hani ne zaman gelir net bir şey söylenemiyor. E, ama Corsa alınabiliyor. Sağ olsunlar çok da ilgileniyorlar. E, Opel'e teşekkürler. Arkadaşlar Peugeot'a geldik. Peugeot'da da e, baktığımız kadarıyla Peugeot iki yüz altılar var. E, bir tane beyaz var. E, orta donanım. Bir de G T donanımlardan e, iki adet var. E, onların faturası kesilmiş. E, onlar da iki yüz elli beş civarı. E, orta paketlerde iki yüz otuz bir civarı Peugeot'lar. E, ama diğer e, üst modellerden e, onlarda net bir şey söyleyemiyorlar. Yani teslim tarihiyle alakalı. E, yine burada da net bir şey söylenem-, söylenemiyor arkadaşlar. Peugeot'ta da durum böyle. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu araçlara ne oldu? Ya biz gittik şimdi Honda'ya. Ya Honda'dan misal edelim. Diğer firmalarda da böyle olabilir. Zan altında bırakmayalım. iki bin yirmi bir yılı tavsiye edilen fiyat listesi vermişler bize. Yani şu anda plazada Honda olsa biz e, Civic'in otomatik elegansını, değil mi? iki yüz altmış bin liraya alıyoruz. Doğru mu? Ekolarından da otomatiğini, elegansını iki yüz altmış beş bin, Executive'ini üç yüz kırk bine alabiliyoruz. Yani otomatik tüplü bir araç iki yüz altmış beş bin, yani iki yüz altmış iki yüz altmış beş bin verdiğinizde elegansı alabiliyoruz. Gelin şimdi sahibinden nokta com'a girelim. Bu arabaların sıfırlarına bir bakalım. Ne olmuş bu arabalara, nereye gitti, kim aldı bir bakalım şimdi. Şimdi sahibinden nokta com'a girdik. Şimdi bakalım. Şimdi bir altı Eco Elegance. Eco Elegance neydi? iki yüz altmış beş bindi değil mi listede? Şöyle gösterelim size listeyi. Evet, Eco Elegance iki yüz altmış beş bin. Sitede arkadaş koymuş şuraya. Ne koymuş? Eco Elegance üç yüz bir bin sıfır iki bin yirmi bir. Aşağı doğru geliyoruz. Eco Elegance üç yüz bin, üç yüz yedi bin Elegance. Mavi sıkır sıfır takaslı. Ya birçoğu da galeride arkadaşlar. Yani bunlar vatandaşta değil. Bakın baştan aşağı sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane vatandaş var ki vatandaş olduğu bilinemez tabii ki. altı, yedi, sekiz. Çoğu burada şey üç yüz on beş bin. Adam bir altı iki bin yirmi bire üç yüz on beş bin koydu. Aşağı gelelim. üç yüz yedi bin, üç yüz sekiz bin. Bak burada bir tane çiftçi Honda. Bak bu iki yüz seksen üç, bu biraz daha vicdanlı.
üç yüz bin. Diğer sayfaya geçelim. Belki düşer fiyatları. iki yüz doksan yedi, üç yüz, üç yüz on yedi. İsterseniz biraz daha aşağı gelelim. Hep galerici, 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 galerici. iki yüz doksan iki. Yani o kadar çok sıfır araba var ki bakın arkadaşlar, yani bayilerde siz sıfır bulamıyorsunuz ama ikinci ele giriyorsunuz. İkinci elde istemediğiniz kadar sıfır var. Ya bu bunlar nasıl geçti? Hani e, nasıl oldu bunlar da? Bayilerde siz sıfır satılması gereken yerde sıfır araç bulamaz iken e, ikinci elde galerilerde e, bol bol sıfır araç var ve e, üzerine otuz beş bin, kırk bin e, koyularak araçlar satılıyor. Şöyle göstereyim. Elegans. iki yüz altmış beş bin arkadaşlar bunlar. Normalde bayide olsa bu iki yüz altmış beş bin. Bak kaç sayfa geçtik. Hep sıfır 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 kilometre. üç sayfa geçtik bak. Dördüncü sayfadayız. sıfır kilometre. sıfır. Hatta bazıları on, on falan yazmış. sıfır sıfır. Sayfalarca sıfır. Elegans. bin kilometre. Bu da sıfır sayılır. Sıfır ayarında. Tabii ki bin kilometre zaten. Fabrikadan halka sedan. üç yüz otuz iki bin. iki yüz altmış beş bin al, üç yüz otuz iki bine sat. Güzel. Arkadaşlar tek tek hepsini gezdik. Ee, gördüğünüz gibi sonuç bu. Araç almak istiyorsanız e, sadece böyle e, küçük segment araçlar, hatchback araçlar bayilerde bulabiliyorsunuz. Diğer araçlar için de sorduğumuz kadarıyla Ekim ayında bir stoklarını güncelliyorlar. Ekim ayında sormanız gerekiyor. Bir amca vardır ya, e, gaz kuyruğuna girdi, sonra gaz alamadı, eve geldi, baba gaz alamadım. O da dedi senin canın sağ olsun. Şimdiki kuşakta ileride herhalde yeni kuşaklara anlatacağı şey, e, biz eskiden araba sırasına giriyorduk. Herhalde öyle olacak. E, gidişat bunu gösteriyor. Yani sorun çip sorunu mu, başka bir sorun mu? E, tam detaylı araştırmadan net bir şey söylemem tabii ki e, çok da doğru değil. Ama gördüğüm şu ki, yani fark ettiğim şu ki, e, o, o orta segment fiyatı Ö T V ile düşen araçlar bize uğramıyor arkadaşlar. Birileri alıyor götürüyor. Son söyleyeceğim bunlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.